Merhaba sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Biz bu kenti seven sanatçılar olarak bir araya geldik bugün. Anayasamızın 56. maddesi herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların ödevidir der.
Bugün biz Mersin Çevre Platformu olarak Sözyüzü Derneği ile ortaklaşa bir etkinlik düzenliyoruz. Etkinliğimizin amacı sizin de bildiğiniz gibi Atatürk Parkı'nda liman genişleme projesine karşıtlığımızı bir kez daha itirazımızı dile getirmek ve Mersin'de Mersin'i bekleyen çok büyük bir felaketin defalarca kamuoyuna bildirmemize rağmen hiç valilik tarafından ve diğer kurumlar tarafından önlem alınmamasını protesto etmek amacıyla ve farkındalık yaratmak amacıyla, halkı bilgilendirmek amacıyla bugün buradayız. Ne yazık ki Atatürk Parkı'nda liman genişleme çalışmaları nedeniyle denizin dibindeki asbest şu anda kazılarak denize dökülüyor ve hepimiz zehirleniyoruz. De bizim hepimizin sağlığını çok ciddi bir şekilde olumsuz etkileyecek. Asbest başta kanser olmak üzere çok çeşitli hastalıklara neden olacak. Denizin asbestle kirlenmiş olması ve kirletilecek olması kabul edilemez. Dünyada artık asbest kesinlikle hem üretilmiyor hem de kullanımı yasaklanmış. Yani bu kadar zehirli bir maddenin denize karıştırılıyor olması gerçekten büyük bir insanlık suçu, kent suçudur. Biz bunun peşini bırakmayacağız. Önümüzdeki hafta içerisinde bütün kurumlara karşı dava açmaya hazırlanıyoruz. Bu nedenle kamuoyunun herkesin denizine, yaşam hakkına, kentine sahip çıkmasını talep ediyoruz. Herkes katıldığı için çok teşekkür ediyoruz.
Suyuma, toprağıma dokunma! Atatürk!
Suyuma, toprağıma dokunma!
Atatürk Parkı halkındır. Halkın kalacak. Atatürk Parkı halkındır.
Halkın kalacak. Atatürk Parkı halkındır. Halkın kalacak.
Yaşadığı mahallelerdeki mahalle sakinleriyle beraber ses verdiler. Biraz evvel Sabahat Hanım çok önemli bir şey söyledi. Nasıl bir vurdum duymazlığın içerisinde devletin kurumlarının üç maymunu oynadığını Mersin Valiliğine seslenerek, aslında Mersin'e kıyma diyerek bunu yaptı. Ben de Mersin Valiliği'nin aslında duymazdan geldiği, umursamadığı, belki de bu suçun bizatihi ortak olduğu bu felakete ilişkin aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Çevre Komisyonu üyesi olarak da tam bir yıl evvel bir soru önergesiyle ve bir araştırma önergesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu genişletme, sözde genişletme projesi adı altındaki felaketi duyurmaya çalıştım. Biraz evvel Sözyüzü Derneği ve Çevre Platformu'nun ortak etkinliğine gelirken acaba Türkiye Büyük Millet Meclisi bizim kamuoyuna, meclise dile getirdiğimiz bu soru önergelerine ne cevap vermiş diye baktım. Bu vesileyle sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Özellikle basın emekçileri de buradayken, çünkü basın emekçileri, özellikle yerel basın emekçileri bizim yerelde yaşadığımız felaketleri an an, adım adım kamuoyuna, yurttaşların gündemine sokuyorlar. Bakın, tam bir yıl evvel, Ocak 2023'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiğimiz soru önergesine bu çevre sağlığına dur deyin, bu halk sağlığını felakete sürükleyen bu projeye dur deyin dediğimiz soru önergesine bir yıl oldu ve bize gönderdiği cevap şu: cevaplanmadığı gelen kağıtlarda ilan edildi. Bakın, bir yeni doğan bebek çetesi sorununu yaşıyoruz. Bir yıl evvel gündeme getirilmiş, sus pus olunan bir felaket bir yıl sonra gözümüzün önüne nasıl geliyor, nasıl bir çıplaklıkla geliyor? Kadınlar felakete karşı her gün yetkili kurumlara başvuruyorlar. Çocuklar için aileleri, yurttaşlar her gün yetkili kurumlara başvuruyorlar. Üç maymunu oynayan bir devlet kurumu, onun yerel makamları var. Bu yerel makamlar bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğu gibi, çünkü ne yazık ki bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesi olarak şunu söylemek zorundayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi saray vesayeti altındaki bir saray memurluğu makamıdır. Tam da böylesi bir mecrada Mersin Valiliği'nin de saltanat makamlarının yerel organları olduğunu görüyoruz. Buradaki çevre sağlık kurumlarının, çevre sağlığı kurumlarının bir sağlık denetçisi olmaktan çoktan çıktığını, felaketin bizzat sorumluları olduğunu görüyoruz.
O yüzden bizler Mersin'de yaşayan yurttaşlar olarak bu sivil toplum kuruluşlarıyla beraber ses vereceğiz. Çünkü ne yazık ki yetkililer bu felaketin bizatihi sorumluları. Onlardan değil, halkın hareketliliğinden bizler bir şey bekliyoruz. Bu felaketi de bizler önleyeceğiz. Tekrardan Sözyüzü Sanat Derneği'ne ve Çevre Platformu'na çok çok teşekkürler.
Evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun.
Önce bilmiyordum hiç hayatın anlamsızlığını.
Suyuma, toprağıma dokunma. Atatürk,
Suyuma, toprağıma dokunma.
Atatürk Parkı halkındır. Halkın kalacak.
Atatürk Parkı halkındır. Halkın kalacak. Atatürk Parkı halkındır. Halkın kalacak.